Düzenlediğimiz olimpiyat şampiyonumuz Mehmet Akif Gül'ün anısına yaptığımız Greco-Romen Minik ve Yıldızlar Şampiyonası mükemmel bir ortamda geçti. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Biz Güreş Eğitim Merkezi'ni 2 yıldır faaliyete geçirdik. Şu anda da birçok okulumuza güreş minderi dağıttık. İnşallah Rize birkaç seneye kalmaz Türkiye'de çok rahat sesini duyuracak. Belki de 2012 veya 2016 olimpiyatlarını Rize'den 3-4 tane sporcu göndermeyi hedefliyoruz. Yani bütün imkanlarımızı seferber ettik. Rize'yi bir güreş şehri haline getireceğiz. İnşallah bunda da başarılı olacağız. Başta valimiz ve diğer kamu kurum kuruluşlarından bize destek olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Güzel bir turnuva oldu. Ben herkese ve bütün sporculara yetiştiren antrenörlerimize ve idarecilerimize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.